Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Can. H iki oynamaya devam ediyoruz. Dün kaldığımız yerden. Bugün ikinci karakterimizi bir milyon dokuz yüz altmış sekiz bine getirdik. Görevlerini yapabilmek için. Bu biraz zor oldu. S R bulabildik zar zor görevlerden. Bugün yine temel görevlerimizi yaptık. Zindanlara girdik. Günlük zindana girdik. Diğer zindana da daha giremedim. Bunun görevini yapmaya devam ediyoruz. Söz, sezon görevini. Bu onun süresini sezon görevindeyken yaparsanız size çeşitli zaten ekipmanlar verecek. O yüzden bu gayet iyi bence. Bunu da geliştirdiğimiz için daha iyi oluyor. Devam edelim yavaş yavaş. Yani okçu seçmemin ileriden vurması bayağı iyi. Hem de hasarı filan diğerine göre daha iyi. En başta zaten şaman seçmiştik. Yani bilgin seçmiştik. H P konusunda daha iyi bize destek olabilmesi için ama şu an uzaktan vurmamız için bu görevlerde bayağı iyi. Toplamak açısından diğerlerinde burada gördüğümüz gibi çeşitleri toplayabiliyoruz. Yanımızdaki adamla beraber. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ilk videomuzu yaptık, sezonumuza başladık. Burada maddi bakımdan hiçbir yatırmadan karakterimizi nasıl geliştiririz, nasıl üst seviyelere çıkartırız, bunu göstereceğim zaten. Yani hiçbir maddiyatı olmadan karakterimizi nasıl yükseltiriz? Önemli olan arkadaşlar hırs yapmamak. Diğerlerine bakıp da bunlar neden yüksek seviyeye, ben neden yüksek seviye değilim. Bunun tartışmasını kendi aranızda girmeden. Çünkü burada oyuna para yatıranlar var. Siz bunlarla eşdeğer değilsiniz. Para yatıramadan da, da para yatırmadan da bir şeyler sahip olabilirsiniz. Yani bunun garantisini verebilirim. Ha, istediğiniz konuma gelmeniz biraz zaman alır ama o oyunun zevkini yaşarsınız. Önemli olan da oyunun zevkini yaşamak. Dediğim gibi karakterimizi zaten geliştireceğiz zaman içerisinde. Zamanımız zaten var. Covid on dokuz bahanesiyle.
Şu an görevlerimizi yapıyoruz zaten. Farklı olarak dört yüz seksen seviyeye kadar gördüm. dört yüz seksen seviye olmak zaten bayağı bir zaman alır. Maddiyatlı bir şey büyük ihtimalle ki. Çünkü ben dün akşam üç yüz yirmi iki olabilirdim zar zor. Yani görevimizi yapa yapa fazla da görev bırakmadan. Ekipmanlarım U R ama ekipmanların U R olması bir şey ifade etmez arkadaşlar. U R'lerin de çeşitleri var. Şu an üç yüz yirmi ikilik karakterimde zaten bir tane başlık var U R ama U R'nin farkı hangi çeşit U R olduğu önemli olan. Renginin önemli olan. Bakalım onu da geliştireceğiz. S R yapabildim. U R'yi zar zor yapmam lazım ama o da biraz zaman alacak. O zamandan çok neyimiz var ki? Onu da zaman içerisinde geliştireceğim. Bugün S R'ye bastım. Bakalım ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bayağı uzun sürüyor bu ya. Hadi yine arkadaşlar, hadi in. Yani yoldaki canavarları bitiremedik yani. Ne canavarmış böyle ya. Ama onu değiştirebilirsiniz. Yani okçudan diğerine geçebilirsiniz ama okçunun bir S R'si var. O yüzden okçuyu değiştirmek istemiyorum. Diğerin, diğeri sadece R karakter. Bu tek S R. O yüzden değiştirmek istemiyorum yani. Bununla devam edeceğiz. Diğer baktığım videolarda bunun hiç Lineage'in hiç böyle devamlı oynanarak çekildiğini görmedim. İyi ki ben yapıyorum galiba. Bu da iyi olacağını düşünüyorum. Devamlı videolar atacağım zaten bu oyun hakkında. Ara sıra gelecek P U B G oynayacağız. Ona gireceğiz. Ara sıra buna gireceğiz. İki oyun arasında bir mekik dokumayı düşünüyorum yani. Hala bitmedi ya. Yani karakterinizin out'tan çok kendiniz de yön verebilirsiniz. Daha iyi olur. Hem oyunu öğrenmek açısından hem de tecrübe açısından. Bunlar basit olabilir ama ilerleyen zamanlara daha farklı yaratıklarla karşılaşacağımız için.
Onlara da yön vermek için taktik açısından oyunu kendiniz oynamayı tercih edin. Karakterimiz harbiden yakıyor yani. Yakmaya da devam ediyor. beş bin beş bin vuruyoruz. Kritik oranı. Okçunun zaten kritiği önemli olan arkadaşlar. Yani bir okçu alıyorsanız kritik olacak. Ona göre vereceksiniz yeteneklerini. Yetenekleri zaten başladığınızda hepsine yetenekleri verecek kadar size puan veriyor. Yükseltebilirsiniz zaten. O yüzden hangi yeteneği koyayım filan. Hani hepsini yükseltebilirsiniz. Okçu açısından. Evet, sona yaklaştık galiba. Kars'ı yen diyor. Kars'ı da yeneceğiz. Ölmezsek tabii ki de. Dediğim gibi taktik olarak Kars mesela bizden güçlü. Ama biz sağa sola kaçarak ölümü biraz erteleyebiliriz. Bazen boşa çıkıyor tabii attıklarımız. Avut oynamadığım için bayağı canımı aldı. Zımbo bayağı canımı aldı benim. Boşa geliyor bazen. Evet, birazcık canımızı bastık. Devam. Ya dediğim gibi S R karakterim olsaydı savaşçı alırdım ama şu an bak yine boşa attı. Şu an S R karakter olmadığı için galiba öleceğim. Ah, son anda. Son anda. Son anda. Buradan öleceğim galiba. Ölmek istemiyorum. Bayağı bir kaçmaya başladık. Birazcık canımızı yenileyelim. Sağlam bir girdi. Şu an aynen. Aynen. Uzaktan yine vurmaya çalışacağız. Kars'ın fazla canı kalmadı. Biz yine manalarımızı basalım. Evet, Kars az kaldı. beş, iki, bir, bir bitti. Evet arkadaşlar, taktikten kastettiğim buydu. Taktik açısından. Dediğim gibi şu an görevi bitiriyoruz. Bir görevimiz daha bitti. Aynen, şu an bizden üç milyon S G olmamızı istiyor. Basit bir şey değil arkadaşlar. O yüzden burada kahramanın S G'sini nasıl yükseltebiliriz? O açıdan bize zaten gösteriyor ekipmanları nasıl yaparız. U R. Bizimkisi hala S R. L R'den bahsediyor. Bu da sohbet. Karakter, ekipman. Nasıl yükseltebiliriz? Bunları zaman içerisinde yavaş yavaş yükselteceğiz.
üç milyon S G'de az değil arkadaşlar yani. sekiz yüzü biz bunun üzerine bir milyon koyduk. Evet, karakterimiz şöyle bir şekilde. Buradan seviye yükseltten bunların seviyesini yükselteceğiz arkadaşlar. Zaten parşömenimiz olduğu anda bunu hemen basacağız. S R şu an. Karakterimize bakıyorum. Aynen. Affedersiniz. Evet. bin dokuz yüz yetmiş iki oldu. Evet. Kamelimize geldik. Kamelimiz üç milyon dört yüz on beş S G'de şu an. Çoğu görevini yapmaya çalışıyoruz. doksan beş tipimiz var. Ekspimiz fazla. Buradan normal zindanlardan günlük zindan, kibir kulesi, elit zindan, botanik zindan, ekipman zindanı, Ade-, Adena zindanı, T P zindanı. Bu Adena zaten para kasmak için ama ba-, bayağı büyük para veriyor zaten bize. Hayriyetten. Zaman yarığı iyidir arkadaşlar. Buralardaki görevleri yapabilirsiniz. Bunlar tabii tek başınıza yapamıyorsunuz. Bir grup halinde. Grup olayı zaten basit. Grubunuzu kurabilirsiniz. Envanterimize girdiğimiz zaten U R olduğu için önemli olan U R şu U R arkadaşlar. Size göstereceğim, şu an düşük gösterecek. Ama U R'miz böyle olması lazım ki kadim kalıcı Kamael'in bu da. Biz bunu kullanmayı tercih ediyoruz. Zaten bize olmuyor. Aynen iki yüz yirmi dokuz. Elimizdeki de iki yüz kırk. Yüksek olsaydı zaten değiştirecektim. Çünkü onu kullanmak daha mantıklı. U R ama önemli olan savaş gücü arkadaşlar burada. Zırhımız dediğimiz gibi S R yaptığımız buydu arkadaşlar. Ağır zırh. Haçlı başlığı. Önemli olan böyle olması. Bayağı bir düşürüyor. doksan beş düşürüyor U R'ye karşı. Yani bunu aynı bunun cinsinde yapmaya devam edeceğiz. Bize otomatik verilenleri değil de kendi emeğimizle yükselteceğiz bunu arkadaşlar. Şu da yüz seksen, bu tılsım için arkadaşlar. Bunlar aynı. Tılsımı da göstereyim size. Bu tılsım önemlidir. Tılsımı yükselttiğimizde başarı, karakter, tılsım. Bu tılsımı da arkadaşlar buradan tılsımlarımızı yerleştirip karakterimizi yükseltebiliyoruz. Hangisi yeni geldi? Kullan diyoruz. Bunu da buraya eklettiriyoruz. bir K yükseltti. bir K bir K'dır yine arkadaşlar.
Buradan başarılarımızdan başarıları tüm ödülleri topla diyerek hepsini topluyoruz. Canavar albümünü yükseltebilirsiniz. Bu da size bir katkı sağlayacak. Bugünkü ödüllerimizi toplayalım. Bunları zaten toplayın arkadaşlar. Zaman içinde alışacaksınız zaten. Direkt girer girmez bunların hepsini toplayıp aktif ediyoruz. Bu da size haçlı başlığı mesela koleksiyon etkisiyle yükseltebiliyoruz bunları da. Elbet haçlıların hepsini almayı düşünüyorum zaten. Şu an bir tane haçlı var elimde. Diğerleri mavi kurt başlığı. Ama önemli olan bize haçlı başlığı. İşte bu. Dizeceğiz zamanla. Hepsini tek tek koyacağız yerine. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacağım bu kadar. Kanalıma gelip abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.